Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir Tron madencilik sitesiyle karşınızdayım. Sitemizin adı Tronorge. Site daha yeni açıldı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi üçüncü günde ve iki bin dokuz yüzden fazla da kullanıcı mevcut ve güzel yatırımlar da almış bulunmakta. Sizin ilk öncelikle siteye kaydolmanız gerekiyor. Kayıt linkini açıklamada ve yorumda bırakacağım. Oradan giriş yapabilirsiniz. Bakın buradan Get Start'a geliyorsunuz. Ondan sonra buraya Tron cüzdan adresinizi yazıyorsunuz. Ve buradan Start Mining'e tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, siteye kaydolduktan sonra site bize bakın on G H S'lik bir bonus verecektir ve biz bu bonusla sıfır nokta altı Tron bedava bir şekilde kazabileceğiz. Ben de siteye otuz Tron'luk bir yatırım yapmıştım. O yüzden benim günlük kazancım iki nokta dört Tron. Alttan da benim bakın günlük ve aylık kazançlarım burada gözükmekte. Buradan alttan hesap makinesi bölümünde var arkadaşlar. Burada bir Tron bir G H S, yani yüz G H S satın almak istersek yüz Tron yatırım yapmalıyız. Bu da bize günlük yüzde altı kazandırıyor. Yani altı Tron günlük bir kazancımız olacak. Yaklaşık bir ay içinde de paramızı ikiye katlayacağız arkadaşlar. Ondan sonra bakın buradan yatırım yapmak için üç çizgiye geliyoruz ve ilk öncelikle deposit kısmına geliyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi bize kaç G H S, yani ne kadar yatırmak istediğimizi soruyor. Mesela buradan yüz yazıyoruz. Ondan sonra da Buy Now'a tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada bize bir Tron cüzdanı adresi vermiş. Bunu kopya tıklayarak kopyalıyoruz ve yüz Tron'luk bir yatırım yapıyoruz. Arkadaşlar yaklaşık bir iki dakika içerisinde de yatırımımız siteye geçecektir. Ondan sonra bakın tekrar üç çizgiye tıklıyoruz. Çekim kısmı için buradan withdraw geliyoruz. Burada minimum çekim limiti on Tron. Ben de şu anda iki Tron bulunmakta. Minimum limite ulaştıktan sonra mesela buraya on yazıyorsunuz. Ondan sonra da confirm'e tıkladığınızda Tronlar cüzdanınıza geçecektir arkadaşlar. Ondan sonra bakın burada referans kısmı da mevcut. Referala tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi buraya bizim kendi referans linkimiz var. Bunu kopya tıklayarak kopyalıyoruz ve buradan arkadaşlarımızı davet edebiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi benim de şu an bir tane referansım mevcut ve referanslarımızın yaptığı yatırımlardan da günlük yüzde beş kazanç elde edebiliyoruz. Evet arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bu kadardı. Site çok güzel bir site ve daha yeni açılan bir sistem. Siz de buradan güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.